Çin tarafından haksız yere tutuklanan bir Uygur Türk'ü Uluslararası Af Örgütü tarafından başlatılan imza kampanyası sonrası serbest bırakıldı. Doğu Türkistan'ın Gulca şehrinde ikamet eden Mahire Yakup'un 2013'te Avustralya'da yaşayan anne babasına konut almaları için maddi destek sağladığından Çin güçleri tarafından bu yılın Ocak ayında yurt dışı terör faaliyetlerine mali destek sağlamak suçlamasıyla yargılandığı bildirilmişti. Uluslararası Af Örgütü 22 Mayıs'ta Avustralya'daki ailesine para göndermekten keyfi tutuklanan Mahire Yakup'un serbest bırakılmasına talep eden bir kampanya başlatmıştı. Bir sigorta şirketinde çalışan Mahire Yakup'un 2019 yılında suçsuz yere tutuklandığı ve derhal serbest bırakılması talep edilmişti. Mahire Yakup'un Avustralya'da yaşayan ablası Merhaba Yakup, 31 Ağustos tarihinde Uluslararası Af Örgütü tarafından söz konusu kampanya hakkında bir toplantı düzenlendiğini, toplantıya bazı milletvekillerinin de katıldığını, Mahire Yakup'un durumunun Avustralya Dışişleri'ne ve Çin Konsolosluğu'na bildirileceğini açıklamıştı. Merhaba Yakup, kız kardeşinin evine döndüğünü ancak henüz kendisiyle iletişim kuramadığını sosyal medya hesabından duyurdu. Yakup yazdığı mesajda, kuzenim bize kız kardeşim Mahire Yakup'un serbest bırakıldığını ve eve döndüğünü söyledi. Ama onunla iletişim kuramadım. Ailem dayanılmaz bir acı içinde ve onun yüzünü görmek, sesini duymak için can atıyorlar. Gerçekten özgürse onunla şimdi konuşmalıyım ifadelerini kullandı. New York Barosu, Çin Kamu Güvenliği Bakanı Zhao Keji ve Doğu Türkistan Bölge Parti Komitesi Sekreteri Chen Kuan-chio'ya 31 Ağustos'ta Çin'in Uygur, Kazak ve diğer Müslümanlara yönelik muamelesini eleştiren açık bir mektup yazdı. Mektupta araştırmacılarımızın çalışmaları bölgedeki Müslüman Türk halklarının herhangi bir yasal prosedür olmaksızın cezalandırıldığını ve süresiz olarak hapsedildiğini göstermiştir. Çin'in eylemleri ve halka kurduğu baskılar Çin'in kendi yasaları dahil uluslararası tüm hukuka ihlaldir deniliyor. Uygur asıllı New York Barosu avukatlarından biri olan Reyhan Esad'ın verdiği bilgilere göre kardeşi Ekber Esad ilk önce ceza kampına kapatıldı. Daha sonra ise haksız yere 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bunun üzerine avukatların bu durumu araştırdığını ve 2-3 ay sonra Uygurlarla ilgili bu açık mektubun yayımlandığını bildirdi Reyhan Esad. Esad'a göre New York Barosu'nun Uygur meselesine ilişkin açıklaması ve Doğu Türkistan'daki politikaların uluslararası hukuka göre Çin'in suçlu gösterilmesi Uygur meselesini daha da yasallaştırmaya ve resmileştirmeye yardımcı olacak.
Malezya hükümeti yetkilileri Çin'in yerel Uygur mültecilerin ülkelerine geri gönderilmesi talebini karşılamayacaklarını ve bu mültecilerin hayatları tehdit edildiğinde üçüncü bir ülkeye sığınmalarına izin vereceklerini belirtti. Reuters'ın haberine göre Malezya Başbakan Bürosu Bakanı Redzan Yusuf, Malezya Parlamentosu'ndan gelen soruyu yazılı olarak yanıtlarken yukarıdaki açıklamayı yaptı ve Malezya Parlamentosu web sitesinde bu yazılı açıklama yayınlandı. Yusuf, Güneydoğu Asya ülkeleri Doğu Türkistan'daki Uygur Müslümanları için Çin hükümetinin baskı ve tutuklamalarından kaçmak ve Türkiye'ye geçmek için her zaman bir geçiş noktası olmuştur dedi. Yusuf ayrıca Malezya'nın Uygurların Çin'de baskıyla karşı karşıya olduğunu kabul etse bile egemen ülkelerin kendi iç işlerini yönetme hakkına saygı duyduğunu söyledi. Çin'in İç Moğolistan özerk bölgesinde Moğolca verilen ders sayısının azaltılmasına karşı düzenlenen gösterileri haberleştiren Amerikan Los Angeles Times gazetesinin kadın muhabirinin gözaltına alındığı, daha sonra bölgeden çıkarıldığı bildirildi. Los Angeles Times gazetesinin internet sitesinde yer alan haberde muhabirin İç Moğolistan özerk bölgesinde karakola götürülerek sorgulandığı ve boğazını iki eliyle sıkan bir memur tarafından atıldığı hücrede 4 saatten uzun süre tutulduğu belirtildi. Olayın bölgenin başkentindeki bir okulda meydana geldiği, muhabirin okulda etrafını saran sivil giyimli kişiler tarafından polis aracına bindirilip karakola götürüldüğü, ABD Büyükelçiliği ile görüşmesine izin verilmediği kaydedildi. Daha sonra 3 hükümet görevlisi ve bir polis memurunun muhabiri tren istasyonuna götürdüğü, Pekin'e giden tren hareket edene kadar da istasyonda beklediği ifade edildi. Haberde muhabirin kimliği açıklanmazken Los Angeles Times gazetesinin Pekin bürosu şefi Alice Su bu kişinin kendisi olduğunu doğruladı. Beyaz Saray, Kosova Başbakanı Avdullah Hoti ile Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'in ABD Başkanı Donald Trump'ın da katıldığı törende iki ülke arasında ekonomik normalleşme anlaşmasına imza attıklarını açıkladı. Hafta boyunca Beyaz Saray'da iki ülke arasında devam eden müzakerelerin sonunda Kosova ile Sırbistan ekonomik normalleşme konusunda anlaştı. Kosova ve Sırbistan liderleri önceki günlerde Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Robert O'Brien ile görüşmelere katılmış ve çeşitli konularda ilerlemeler sağlandığı bildirilmişti. ABD Başkanı Donald Trump, Kosova'nın İsrail ile ilişkilerini normalleştireceğini, Sırbistan'ın da büyükelçiliğini Kudüs'e taşıyacağını açıkladı.